iki bin beş yılında yayınlanan Aşk Oyunu dizisinde başrolleri paylaşan Keremcem ve Yasemin Özilhan'ın aşk yaşadığı iddia edilmişti. İlk başta her iki taraf da iddiaları reddetse de Yasemin Özilhan'ın eşi İzzet Özilhan'a gönlünü kaptırdığında Keremcem aşk itirafını yapıştırmış, "Bir dönem beraberdik, aşık olmuştum" açıklamasında bulunmuştu. Yasemin Özilhan ve İzzet Özilhan iki bin on bir senesinde "Sonsuza dek evet" dedi. O günden beri de mutlu aile hayatıyla gündeme geldi. iki bin dokuz yılında ise Keremcem, aşk yaşadıklarını iddia ettiği Yasemin Özilhan'a bol bol gönderme dolu Ferrari isimli bir şarkı yazmıştı. İşte o eski aşktan geriye kalan şarkı ve tüm detayları. Ancak videomuza geçmeden önce Aramıza Katıl adlı YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. iki bin beş yılında Aşk Oyunu adlı televizyon dizisinde birlikte rol alan Keremcem ve Yasemin Özilhan, o dönemde Yasemin Ergene dizideki uyumlarıyla dikkat çekmiş ve aralarında bir aşk dedikodusu başlamıştı. Her iki taraf da başlangıçta bu iddiaları reddetmiş olsa da Keremcem daha sonra bu ilişkiyi doğrulamıştır. Yasemin Ergene, Keremcem ile ilişkisinin ardından Anadolu Holding'in veliahtı İzzet Özilhan ile yeni bir aşka yelken açtı. Özilhan'ın kırmızı Ferrari'sinde görüntülenmeleri magazin dünyasında geniş yankı uyandırdı. Bu durum Keremcem'i derinden etkiledi ve duygularını Sana Ferrari Gerekti adlı şarkısında dile getirdi. Keremcem, iki bin dokuz yılında çıkardığı Dokun albümünde yer alan Sana Ferrari Gerekti şarkısıyla bu ayrılığa göndermede bulundu. Şarkının sözlerinde "Karınca kararınca sevmeye çalıştım, haliyle az geldi, sana Ferrari gerekti" ifadeleriyle eski sevgilisine olan sitemini dile getirdi. Bu şarkı Keremcem'in yaşadığı aşk acısını ve eski sevgilisine olan kırgınlığını yansıtarak müzik kariyerinde önemli bir yer edindi.